No tekrar düşmanı say hepsi yaptın sandın. Bir seni de paylaşsın kulağısın kalsın. Yanını çeçenini gel sen de. Telefonuma olmaz. Gitmez. Ne gelmez. Ortamda da kaldım pardon. Üzülmüş gibi bulamam sana. Çok kaldım yer yerde. Sakın deneme kaçmak olalım mı? Seni çok çok gördüm, affet bana, hayır. Sesini çok çok bye bye bye. Kaçmak olalım mı? Senin için çok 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 affet beni, hayır. Sesini çok çok bye bye bye. Sana alkış şarkı snap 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 snap. Pardon, pardon. Üzmüş gibi bravo sana. Uğradığın yere ben. Deneme kaç bakalım ama senin izini çok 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 gördüm affedin. Hayır, sesinin çok çok bye bye bye. Tek olan ama senin sesini çok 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 affedin. Hayır, sesiniz çok çok bye bye. Bu kadar bitti, bye bye.